Garajdan atölyeye, evden ofise kadar her yerde birçok kimse pas ve başka nedenlerden dolayı yapışan, gıcırdayan, tutukluk yapan ya da parçaları sıkışan basit mekanik aletler için pas sökücü ve makine yağlarına ihtiyaç duyar.
From the garage to the workshop to the kitchen, every house needs lubricating oil for those simple mechanical items that suddenly stick, squeak, bind, or jam.
Ancak birçok makine yağı ve pas sökücüler zararlı kimyasallar içeriyor.
Most lubricating oils contain harmful chemicals. We're here at a typical American home with Dave Babbitt from Fluz, the manufacturers of this very special lubricating oil.
Şu anda tipik bir Amerikan evinde bu çok özel yağın üreticisi olan Fluz'dan Dave Babbitt'le beraberiz. Merhaba Dave, Designing Spaces'a tekrar hoş geldin.
Hi, Dave. Welcome back to Designing Spaces.
Hi, Andy. Good to be back.
Merhaba Andy.
So, Dave, why don't you tell us what makes this lubricating oil so special?
Peki Dave, bize bu makine yağını bu kadar özel yapan şeyin ne olduğunu anlatır mısın?
Okay, this is called Ultralube Multipurpose Lubricant and Penetrant.
Tabii bunun adı Ultralube. Çok amaçlı pas sökücü ve yağlayıcı ama petrol esaslı ürünlerin aksine çinko klorür içermediği için çocuklar ve evcil hayvanlar için güvenlidir.
But unlike petroleum-based products, it's safer for kids and pets around the house because it contains no zinc and no chlorine.
Kulağa gerçekten ilginç geliyor.
So that sounds really interesting.
Peki neyden yapılıyor bu ürün?
What is it made out of?
Bitki yağlarından yapılıyor.
It's made out of vegetable oils.
Evet, biliyorum, mutfakta yemek yapmak için kullanılan bir şey gibi kulağa gelebilir.
I know that sounds like something you use in the kitchen to cook with, but these vegetable oils actually have 4 times the natural lubricity of petroleum-based products.
Ama bitki yağları aslında petrol esaslı ürünlere oranla 4 kat daha fazla doğal pas sökücü ve yağlandırma özelliğine sahip.
That's great. So it's basically safe to use anywhere in the house or around it.
Yani bunu evde ya da çevresinde her yerde güvenle kullanabiliriz.
Yes, it is. It's even eco-friendly.
Evet, öyle. Güvenli ve aynı zamanda çevre dostu.
Ultralube is made from renewable resources, crops grown right here in the U.S., and it's biodegradable, so there's nothing to contaminate the water supply.
Ultralube yenilenebilen kaynaklardan, burada Amerika'da yetişen mahsullerden yapılır ve su kaynaklarını kirletmeden doğada çözülebilir.
Also, great for penetrating rust, sticking parts, lubricating rollers, hinges, pins, cables, chains, windows, doors, virtually anything that sticks, squeaks, binds, or has to move smoothly.
Ayrıca pas giderme, yapışan parçalar, yağlama silindirleri, menteşeler, pimler, kablolar, zincirler, pencereler, kapılar, el aletleri, hemen hemen yapışan, gıcırdayan, yumuşak bir şekilde hareket etmeyi zorlayan her şey için mükemmel bir üründür.
Well, it sounds wonderful.
Kulağa harika geliyor.
Let's go put it to the test.
Hadi gidelim ve bir deneme yapalım. Pekala Dave, bu kapıyla başlayalım.
All right, Dave, so let's start with this gate.
Bu kapı öyle yüksek sesle gıcırdıyor ki eve geldiğin her an komşular seni duyabilir.
This gate squeaks so loud that the neighbors can hear every time you come home.
Andy, that'll be easy to fix.
Bunu tamir etmek kolay olacak Andy.
All we have to do is spray a couple of shots of lubricant into the hinges, work it a little bit, and it'll be fine.
Tek yapmamız gereken menteşelerin içine birkaç kez Ultralube sıkmak. Biraz oynatın ve düzelecektir.
Harika!
Great, show me how it works.
Bana nasıl düzeldiğini göster. Hadi deneyelim.
Let's try it out.
Oldukça harika.
Pretty great. No more squeaking.
Artık gıcırdama yok. Diğer projeye gitmeye hazır mısın?
You ready to go on the next project?
I'm ready.
Evet, hazırım.
All right, great.
Pekala, hadi bakalım.
Let's take it on.
Bir bakalım. Birkaç bahçıvanlık aracımız var.
Okay, we have some gardening tools here. They build up a lot of rust and crud on them.
Üzerlerinde çokça pas ve pislik oluşur.
We can give it a little shot,
Üzerlerine biraz sprey sıkabiliriz. Şimdi kolayca çalışıyor.
and it works
Güzel.
Nice.
smoothly again. This one looks pretty stiff too.
Aynı zamanda paslanmış.
Oldukça sert görünüyor.
Yeah, and it's all rusted up as well.
Ultralube will help protect against this corroding again as well.
Ultralube aynı zamanda pisliklere karşı da korur.
And is it going to relieve it of some of the rust?
Ve şimdi paslanmanın bir kısmı gidecek, öyle mi?
It's going to remove some?
Evet.
Yes, it will. It'll take the
Great.
Gerçekten çok iyi.
Yine kolayca çalışıyor.
rust off and make it work smooth again.
Muhteşem. Pası giderdi ve şimdi yine kolayca çalışıyor.
Wow, that's fantastic. All right, so listen to this.
Peki şimdi şunu bir dinle.
That is making some noise.
Ses çıkartıyor.
You hear that squeak?
Duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum.
I can hear it.
So you think you can handle that?
Yani bununla başa çıkabilecek misin?
I think so.
Okay.
Sanırım öyle.
Let's just spray a little bit in the hinges
Evet. Her iki taraftaki menteşeye de biraz sıkalım.
on each side, and we should be good to go.
Hazır olmalı.
Bir deneyelim bakalım.
Should I try it out? Okay.
That's amazing.
Harika ve gerçekten hızlı.
And it works so fast. So we've got this stall door, and it's really sticky, and it's squeaking, as you can hear.
Şimdi burada da bir ahır kapımız var. Yapışmış ve duyduğun gibi gıcırdıyor. Ve gerçekten fena paslanmış.
And it's also really rusted.
Bana bu konuda da yardım edebilir misin?
Do you think you can help me with this?
Bununla senin için ilgileneceğim Andy.
I think we can take care of that for you, Andy.
Tamam, harika.
Okay, show us what you got.
Evet, görelim bakalım.
All right, so let's check it out.
Bir kontrol edelim.
Much smoother, and the sound is completely gone.
Daha kolay kayıyor ve ses tamamen gitmiş.
No more squeaking.
Artık gıcırdamıyor.
Ultralube sayesinde.
Ultralube did the job.
Evet, oldukça ilginç
Yeah, that's pretty incredible stuff.
It's also going to help prevent
bir ürün.
Ayrıca çürüme, aşınma,
future corrosion.
I do have one more project that I want you to
oksitlenmeye de engel olur.
Denemeni istediğim bir projem daha var.
try. How about a bicycle?
Hadi gidelim.
Let's go for it.
Tamam, harika.
Okay, great.
Evet Dave, son ama yine önemli bir konumuz var.
Okay, Dave, last but not least, we have this child's bicycle, and the chain is so rusted, I'm not even sure if it'll pedal at this point.
Burada da bir çocuk bisikleti var ve zincirleri paslanmış. Pedalla ilgili de bir sıkıntı var mı bilmiyorum.
And we've also got a kickstand that's squeaking and barely goes down.
Ve ayrıca gıcırdayan ve zorla aşağı inen bir de ayağımız var.
You think we can fix that?
Sence bunu tamir edebilir miyiz?
Andy, I'm sure we can fix it with a little Ultralube on there.
Üzerine biraz ultralube sıkarak tamir edebileceğimizden eminim Andy.
We can work it in. It'll be fine, just like new.
Yeni gibi iyi olacak.
That's great.
Harika. Bir deneyelim bakalım.
Wow, it's really freed it up. It's moving beautifully.
Harika ve gerçekten hızlı.
Çok daha iyi.
It's just like new again.
And after time, it's going to wear off
Oldukça harika.
Ve
some of the rust as well.
The rust will go away and it will actually penetrate into the links to make it last.
zamanla paslanma da gidecek. Ve bağlantı yerlerini nüfus ederken en sonunda paslanma yok olacak.
That's great.
Harika.
How about the kickstand?
Peki ya ayaklık?
Bir deneyelim.
Let's give that a try.
Much better.
Çok daha iyi.
Where can our viewers find Ultralube?
İzleyicilerimiz Ultralube'u nasıl bulabilir?
Andy, they can go to our website at ultralube.com, find a retailer nearest to them.
ultralubeturkey.com web sitemize giderek kendilerine en yakın bayiyi bulabilirler.
Mükemmel.
That's great. And we'll also provide a link at our website, designingspaces.tv, where you can also view this part of the show again.
Ben de aynı zamanda designingspaces.tv web sitemizde programın bu bölümünü bulabileceğiniz bir link yayınlayacağım.
I'm Andy Tillis for Designing Spaces.
Designing Spaces'den Andy Trellis. Bugünkü yayınla ilgili daha fazla bilgi almak ya da programa ulaşmak için ultralubeturkey.com'a girin.
For more information about anything you've seen on today's show or to find out how to be part of the show, log on to designingspaces.tv.
facebook.com/ultralubeturkey sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz.
Follow us on Twitter.